Bari sen karşıya geç yeğenim.
Demedim bari sen.
Bahri sen.
Sen sonradan geldin. Sen sonradan geldin. Yeni yetmesin sen.
Ben seçtim.
Aynen.
İşte ben de seçtim.
İnşallah seçmişimdir.
Ben.
25 kere söyledik yani.
Evet, seçtim.
Sen Nebil Bahri.
Sen Nebil. Aynen. Sen Nebil Bahri.
Sen Nebil Bahri.
Tamam buradayım, sakin olun.
Dayı,
Ay Bahri çok iyi oynuyordu bizim takımda.
Ama
Bana kill vermiyor diye sana saldım.
Uy.
dayı iyi mi oynayayım kötü mü oynayayım?
<laughs> oy.
Ben gelmemesi.
Bahri bir gün diyor ki Bahri bir gün diyor ki ana hordan ya gıcık olsun diyor. Şey oynuyorum diyor. Kötü oynuyordum diyor.
Oyunun sesi niye gelmiyor ya?
The blue team has scored for
Ya amına koyacağım
Ağzıma sıçayım.
the first time.
ben bu silahın ya.
Bu ne biçim silah ben pardon da.
Bok gibi bok bok.
Oğlum mevzu oynayamam bunu ya.
Esnaf bok gibi. Ya kes ya.
Silah vurmuyor Bekir.
Watch out!
Benim oyunumun sesi niye gelmiyor ya?
Tamam tamam işte mevzu.
Sikerim bak.
Ya ağlama ya. Ben bu silah
Oğlum Bekir sen nasıl ölmüyorsun ya?
Ya yeğenim iki headshot body madi vuruyorum arka arkaya o yüzden.
Watch out! Watch out!
Benim karşıma çıkıp da ilk mermiyi headshot dediysem bakayım zor. Ama ikinci üçüncü mermiyi de attıysam alamam o payı.
Bak hele lan.
Aynen kardeşim. Aynen.
Yani ortaların araya aldım ya.
Kimi de o benim vurdum? Nebil Sela'ymış.
amına yarım saat şarjör değiştiriyorum var ya.
Hesap bir de şey hasar olsa bir şey demeyeceğim de hasarı neydi yok.
İğrenç.
Ben öldüm kanks.
Şarjörü boşalttım abi senin üstüne 35 vurmuşsun. Nasıl oluyorsa bu iş ben anlamadım.
Kanks.
Bu silah 3-5 tane şey değiştiriyor ben anlamadım.
Bir mermi. Ya kes sesini ben sana konuştum.
Gel gel götünü bak. Hayır.
Headshot vuruyorum 35 sayıyor.
Silah. Haç çatı var. Şu kimise gidin vurun.
Bak hala Bekir daha nasıl ölecek amına ben anlamıyorum.
Bak dedim yanımda bir tane sinek ısırıyor.
Ama mermim bitti. <laughs> Mermim bitti.
Bir saattir vuruyor.
Niye deagle çekiyorsun? Niye deagle çekiyorsun?
Vallahi oynayamadım.
Ha mermi bitti.
Watch out!
Sıfır.
Olsun.
Benim de mermim bitiyor.
Fakat.
Ben şarjör değiştiriyorum.
<laughs> Yani.
Bak çekmiş ya. Full sıfır.
Kim çekti lan Deagle?
Allah Allah.
Ne bil köpeği ağladı.
Watch out!
Bana konuşmayın.
Sever oğlum mu öyle işleri?
Ha çekil çekil. Hasan ucundan kurtuldum ha. Ölüyordu.
Kaskı sal Bekir, kaskı sal Bekir.
Al al yeğenim al al. Gel burada.
Allah Allah.
Enemy down!
Kask gerek yok oğlum.
Watch out!
Gelemiyordu işte. Benim de gelemiyordu. Melih. <laughs> Yelek ciddi. Aba bir arada yeleklerinden kaskları çıkarıp oynamamız.
Watch out!
Dayıya yargı ke. Dayıya pompa ke diyeceğim de ayıp olurdu şimdi. Dayı hemen yargı ke yaptım. Değiştirdim.
The red team is in the lead.
Watch out!
Ya bunun mermisinin bitmesi normal mi? <laughs> Ben salak gibi kalıyorum orada da. Sen oradan.
M200.
Watch out!
Bekir.
Bulamıyorum da ben anlamadım.
O neydi lan?
Şurada.
Yapma yanmadım.
Oğlum canım fullüdü, tek yedim lan. Ne bileyim.
Bir şey soracağım.
Çok boktan bir silah ya.
Melih işaretliyorsun adamın yerini de. Bir tane bile vurmadın mı?
Bekir. Yapma böyle şeyler.
Lan can basıyorum burada.
Vuramadım oğlum.
Bahri canımı bire düşürdü.
Çıkar çıkmaz tek yedim Hasan.
Can keyfisi yapıyorum.
Vuramadım lan.
Ha, iyi.
Hiç vuramadım Hasan.
Bekir sana laf eden olmadı. Sen niye ağladın ki? Ben onu anlamadım.
Ne bile ağlıyor ya.
Ya bak bana ağlıyor diyor. Ben çıkıyorum. Benim canım azalıyor sonra ne bile ağlıyor. Götüren gir geri vurabiliyorsan
Kardeş.
Ağlama.
vur.
Ağlama.
<laughs> Anafor dayıyla karşı karşıya geldik.
Oğlum Bekir ölmüyor ki.
İkimizin de mermi bitti.
Sen sütün içine.
Vallahi ya.
Bahri ölümsüzlük konfigi attım kardeşe.
Ne bileyim sen sütün içine.
Benim canım 120 değil sizin gibi. 240.
Bari canın azalınca, canın hızlıca
Ben sen.
Watch out!
azalınca Hesoyam mı yazıyor?
Oy o kimse ağzın spreyi aldı.
Ben alttan Hesoyam atıyorum kardeşe. Makro atadım tuşa.
Ben sana sormadım yalnız.
Tuşa basıyorum Hesoyam. Ölmüyormuşsun ya. O pusuyorum diyor.
Sana sormadım ki.
O
Ya dayı ya.
Ben bana yedim. Gerizekalı aptal.
GP.
Geçin ar siktir git şimdi.
ne bileyim içinde kırdıklarını unutmuyorlar.
Hele.
Havada öldüm kanks.
Killed! Reloading!
Amına dayadığımın silah sikeceğim anasını ben bu silahın ha.
Bahri oğlum lan.
Expired! Cover me!
MP5K'da AVM vurdu Bahri vallahi billahi.
Reloading!
Gördüğümden öldüğüm bir oldu.
Allah Allah.
Ama Bahri bu yakışmadı.
Numara var ya, o iki numaranın içine sürüyüm. Onu var ya arkadan al.
Uşak sizin mermiler kaçar mermi var?
30.
30.
30.
40.
Nice shot!
Şerefsiz Hasan. Bir de ben bu silah oynayamıyorum bile.
Ya amanı yerim ben bu silahın ya.
Ne bileyim de ondan sonra ağlıyor.
Farenin headshot'ı var.
M249 birim bak.
Watch out!
Dayı benim pozisyonu gördü orada. En son sana girdim. Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor.
Birini aldım. Kendimi bırak.
Yalnız bir şey mi?
Bilgisayarda.
Silahı beğendim ha. Vallahi.
Ben de beğendim hiçbir söyleyemiyorum.
Sonradan vallahi beğendim. He. Silah ama güzel çekiyor ha.
Ben de daha hiç sektiğini görmedim.
The red team is about to win! Half of the match is over, and the red
Abi sen AMAX'in config No 1.
Sen
team is in the lead.
Kim?
kaçmaktan biliyor be Melih. Duvardan.
Bari ağlamaya devam kanks.
Duvar yapmaktan kardeş.
Ağlamaya devam kanks.
Vallahi diyorum. Öleceğim be hala Melih. Bekir öleceğim diye yemin ederim oyunu zor oynuyor.
Watch out!
Gavur mal.
Kim lan?
Aynısı sizin takımda da var Bahri.
İsmi neyle başlıyor?
Siktirin lan.
Ben nasıl bildim? Nasıl bildi kendini?
<laughs>
Dead!
Nasıl bildi? Amakalla.
Ya.
Melih oğlum yargılıyor mu?
Ne bil içine sürer ben.
Gidi oğlum ne gördük de sanki.
Dayı vallahi iyi çok oynayamadım ha.
Dayı gelişme var. Sakin ol. Sakin ol.
Yargıla.